Çok ilginçtir. El-eimmetu minel Kureyş. İmamlar Kureyş'tendir. Bu düşünün, yüzyıllar boyu hadis olarak nakledildi. Ve bu hadis olarak nakledilen bu söz yüzünden İslam tarihinde mücadeleler, savaşlar, hanedan kavgaları, ölümler oldu. İmamlar Kureyş'tendir. Düşünebiliyor musunuz? Allah'ınızın aşkına dönüp de bir Allah'ın kulu, yahu Allah buyuruyor ki emaneti ehline verin. Siz de diyorsunuz ki peygamber imamlar Kureyş'ten dedi. Yahu Allah'tan korkun. Allah Resulüne bu zulmü, zulmü nasıl yapıyorsunuz? Peygamber Kur'an'a aykırı bir şey söyler mi? Ya şurada dört tane adam var. İkisi Kureyş'ten ayyaş, ikisi de dört dörtlük adam. İmamlar Kureyş'tendir diye Kureyş diye mi verelim şimdi? Bu mu yani? Allah Resulü bunu demiş olabilir mi? Üstelik Hazreti İbrahim'in duasına rağmen Hazreti İbrahim benim neslimden imamlar çıkar diyor Rabbimize. Rabbimiz de Hazreti İbrahim'in duasının bir parçasını kabul ediyor. Bir parçasını da reddederek diyor ki La yenalu ahdi zalimin. Zalimler bu sözümün dışındadır senin neslinden de gelse. Şimdi bu ayet orada duracak. Bu okuduğunuz ayet de orada duracak. Emanet ayeti, ehline verin ayeti, ehliyet ayeti. Siz çıkacaksınız, imamlar Kureyş'tendir dedi Resulullah diyeceksiniz. Bunu da Buhari'nin içine, Müslim'in içine koyacaksın. Allah aşkına bir adam çıkıp da sormaz mı ya? Kur'an'ın söylediğiyle taban tabana zıt bu. Nasıl ediyorsunuz? Nasıl söyleyebiliyorsunuz bunu? Allah emaneti ehline verin diyorsunuz. Siz emaneti Kureyş'e verdiriyorsunuz. Bunu da Allah Resulü'nün ağzına koyuyorsunuz. Allah Resulü'ne de iftira ediyorsunuz. Tabii bir yiğit çıktı. Ta yirminci yüzyılda. Mehmet Said Hatipoğlu diye bir hadis alimi çıktı. Bu hadis değildir dedi. Alın size ispatı dedi. Bu konuda müstakil bir eser yazdı. Kapı gibi de ispat etti. Etmese ne olacak? Tıp ki etmedi. Ben bu ayetle karşılaştırdığım zaman bunu Allah Resulü söylememiştir derim zaten. Söyleyemez, söylemez. Çünkü Allah'ın Resulü Allah'ın emrine aykırı bir söz söylemez. Bitti. Mehmet Said Hatipoğlu Hoca bunun hadis olmadığını ispat etmese ne olurdu ki? Hiçbir şey, benim için hiçbir şey olmazdı. Ama en azından birileri Kurtardı. Fakat ya ispat edilemeyenler? O zaman burada aynı zamanda Rabbimize güvenmemizin ne kadar önemli olduğunu, dinimizi ciddiye almamızın ne kadar önemli olduğunu, bize gelen rivayetler dedi demişlerin Kur'an'a arz edilmesinin ne kadar mühim olduğunu bir kez daha görüyoruz.